Tüp bebek tedavisi hangi sıklıkla uygulanabilir sorusu en çok sorulan sorulardan bir tanesidir. Genellikle biz 2 adet ara verdikten sonra tekrar tüp bebek tedavisini uygulayabilmekteyiz. Dolayısıyla bir ya da iki adet sonra tekrar tüp bebek tedavisine geçilebilir. Peki tüp bebek tedavisini en fazla kaç kere uygulayabiliriz? Genellikle ilk 4 tedavide başarı gittikçe artmakta, 4'ten sonra ise bir plato çizmekte ve başarı çok fazla fark etmemektedir. Fakat dünya literatürüne baktığımızda 19. 20. denemelerde gebe kalan çiftleri görmekteyiz. Dolayısıyla burada sebebin ne olduğu önemli olmakla birlikte genellikle üst bir sınır vermemek doğru olacaktır.